Arkadaşlar merhaba, ben Kokoreççi Tekin Usta. Arkadaşlar merhaba, bizleri çok seviyorsunuz biliyorum, ürünlerimizi de seviyorsunuz. Bizim bu kokoreçimizi yemek için Ankara'dan, İzmir'den, Erzurum'dan geldiğinizi de biliyorum. Eğer gelemiyorsanız sizin için ayrı bir ürünlerimiz var. Şöyle göstereyim. Şöyle vakumlu halka şeklinde kokoreçlerimiz var. Roket diye bir ürünümüz var. İkili set. Kokoreçimizi sevdiğinizden dolayı gelemiyoruz, uzaktayız demeyin. Bir telefonla hemen iki gün içinde kapınızda. Farklı ürün çeşitlerimiz var. Bu dediğimiz ürün atom uykuluklu bademli. Yani farklı bir ürün, kokoreçten farklı, daha lezzetli. Şöyle içinde badem ve uykuluk var. Hazır pişmiş. Bu roket zaten, roketi ben size tanıtmıştım. Şöyle kullanma kılavuzu var. Yani eve götürdüğünüzde nasıl ben yaparım bu kokoreci, yapamam, beceremem dediğiniz anda bu yazıyı okuyarak işte altı dakika yedi dakika içinde ısıtıp yiyebilirsiniz. Şurada pişmiş kokorecimiz var. Hazır buton şeklinde. Yani bunun kullanma süresi dört ay. Bu şekilde dondurucuda kaldığı zaman eksi on sekizde dört ay bekleyebilir. Parça parça kesip de yiyebilirsiniz. Şöyle pişmemiş kokorecimiz var. Yani bu yaklaşık bütün olarak üç kilo. Pişmiş olduğu zaman yaklaşık iki buçuğa kadar falan düşüyor. Yani firesi de var. Çiğ olarak yaklaşık üç kilo rahat gelebilir. Yani demem o ki arkadaşlar, sizleri her zaman düşünüyoruz ve kendimizi bu konuda da geliştiriyoruz. Sizi bu lezzette de bekliyoruz. O zaman sizden şöyle bir şey istiyorum. Bir beğeni ve bir kanalımıza abone olmanızı istiyorum. <laughs> Afiyet olsun. Arkadaşlar biz sadece kokoreçte başarılı değiliz, midyede de iddialıyız. Gelin bakalım midyemiz nasıldır, iddiamızın nasıl olduğunu size aşama aşama gösterelim. Şöyle limonu sıkıyorum. Midyeyi görüyorsunuz. Hakikaten süper. Bol limonu normalde seviyorum. Şöyle limonu sıktıktan sonra, yani limonlu olduğum daha çok güzel gidiyor.
Bak işte ben kokoreçin böyle yağsız olmasını seviyorum. Böyle içerisi yağ olmayacak.
Evet yani
Mumbar ve uykuluk olacak.
şu anda bunun içinde zaten arkadaşlar abimin dediği gibi sadece mumbar var.
Heh.
Bak şu kısımda var. Bir de şu ortasında var. Diğer türlü yani üç tane sarım bağırsak var burada. üç defa sarım bağırsak olduğu için mumbarı çözüle az.
Evet işte bu, bu güzel oluyor.
Abi
Öbürü bıcık bıcık yağ oluyor yani.
ayrı yaparız abi.
Şimdi ben bunu alacağım gideceğim yani. Ve burada da yedim şimdi. Gayet güzel, çok lezzetliydi. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Afiyet olsun efendim.
Sağ olun. Tamam.
Afiyet olsun.
Çok teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık. Teşekkür ederiz.
Hayırlı günler. Sağ olun.
Sağ olun. Bu arada arkadaşlar gece saat üçe kadar hizmet veriyoruz. Hepinizi bekliyoruz. Bu lezzete bekliyoruz.